Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Geçtiğimiz günlerde eski eşi İbrahim Kutluay ile yeniden mahkemelik olan Demet Şener, günlük yaşantısı ile ilgili sosyal medya hesabından sık sık paylaşımlarda bulunmaktan geri kalmıyor. Demet Şener son olarak kızı İrem Kutluay ile ayna pozlarını paylaştı. Kızı İrem Kutluay ile bir örnek giyinen Demet Şener'in paylaşımına yorum yağdı. Annesinin boyunu geçen İrem Kutluay güzelliğiyle de annesini gölgede bıraktı. İşte Demet Şener ile 16 yaşındaki kızı İrem Kutluay'ın beğeni yağan pozları. Sizler de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.